Tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinin efsane ağası, 12 yıl Kırkpınar ağalığı yapan ve ebedi 3 altın kemerin sahibi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim'in Edirne'ye kazandırdığı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla açılışı gerçekleştirilen Edirne Belediyesi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakımevi için kayıtlar başladı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Eylül ayında hizmet vermeye başlayacak olan Edirne Belediyesi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakımevi için kayıtların başladığını, 36-60 ay arası yaş gruplarının eğitim göreceği kreş için çalışan anne uygunluğu aranacağını duyurdu. Kayıt için gereken belgeler ise öğrenci nüfus cüzdanı fotokopisi, ikametgah belgesi, öğrenci velisinin nüfus cüzdanı fotokopisi, öğrenci vesikalığı, aşı karnesi ve sağlık belgesi olacak. Şükrüpaşa Mahallesi Abdi İpekçi Caddesi'nde hizmet verecek olan Edirne Belediyesi Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakımevi için gerekli bilgiye 0284 235 0021 numaralı hattan ulaşılabilecek.